Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. LGS ve Lise Hocam kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan Hocanız. Bugünkü konumuz Türkiye'deki en iyi 100 liseyi inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğiz? Puanlarına bakacağız. Yüzdelik dilimleri, en yüksek yüzdelik dilimi neymiş? En düşük yüzdelik dilimi ne? Ondan sonra 2019 kontenjanı neydi? 2020'de ne oldu? Onunla ilgili çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki videoyu beğenirseniz çok çok mutlu oluruz. Hadi geçelim videoya. Sizlerle Türkiye'nin en iyi 100 lisesini inceleyeceğiz. Bakalım dilimleri nasıl, işte kontenjanları ne kadar artmış. Yani bu süreçte arttırılmış ama yeterli mi? Bence kendi kanaatimce yeterli değil diye düşünüyorum. Çünkü yani 400 bin, 500 bin civarında insan daha fazla girecek. Bu süreçte yani bakıyorum bazıları 10 tane kontenjan arttırmış, bazıları 20 tane arttırmış bu şekilde. Bilmiyorum nasıl olacak ama olsun, en azından arttırmış. İzmir'deki liselerde arkadaşlar büyük kontenjan artışlarını görüyorum. Yani işte 400 var, 500 civarı var kontenjan alımları. Çok iyi bence İzmir'dekiler, evet bu yönden şanslılar. Bakalım inceleyeceğiz ne var ne yok. Yüzdelik dilimleri neler? Yani senin hedeflediğin o lisenin yüzdelik diliminin en yükseğinden en alt, yani tabandan tavana onları inceleyeceğiz o süreçte. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kampımız başladı. Yani LGS'ye kadar kamp oluşturduk. Biz ta LGS'nin son anına kadar her gün canlı yayın açıyoruz. Her gün canlı yayında 8 saat 9 saat çalışıyoruz. 8 saat 9 saat çalıştığımız o canlı yayınları da Hasan Manduz kanalından yapıyoruz arkadaşlar. Sabah 8.30'da başlayıp akşam 5'e 6'ya kadar full çalışıyoruz ve hedefimiz günde 2 tane genel deneme ve 100-120 tane de normal soru çözümü yapmak hedefimiz ve bu hedefleri gerçekleştire gerçekleştire ta LGS'nin sonuna kadar gideceğiz. Eğer sen de ilk defa bu kampı duyuyorsan hemen yukarıdan kartlar kısmından ulaşabilirsin. Oraya hemen gelebilirsin. Bizimle beraber çalışabilirsin. Arkadaşlar ben size güzel bir PDF de hazırlayacağım. PDF'ini de ayarladım. Çok güzel ayarladım ama şöyle bir kural koyuyorum. Emek ettik. Bu videoya 1000 tane beğeni gelirse PDF'ini hemen topluluk kısmında paylaşacağım sizlerle beraber. 100 tanesini de baktık, inceledik. Puanlarını, dilimlerini, işte kontenjanlarını ayarladık ve sizlere bu şekilde sunduk. Hemen gelelim. Sizinle beraber bu kontenjanlar ne oldu? Yüzdelik dilimlerine hemen onlara bakalım. Evet arkadaşlar hemen gelelim bakalım. Bu 100 tane okul nelermiş? Hangi okullar ilk 100'e girmiş? Bir bakalım, inceleyelim değil mi? Şu an arkadaşlar tam evet 85 100 küsuratlı okulumuz var. Zaten bunlar belli, zaten belli olan okullar. Yani 2019'da en çok tercih edilen okullar arkadaşlar aslında bunlar. Şimdi İstanbul'a bir bakalım. İstanbul'daki tabii ki ilk şeyimiz Galatasaray Lisesi. Arkadaşlar dilimiz Fransızca ve yüzdelik dilimiz 0,01 ile 0,01. Zaten şu süreçte arkadaşlar artık sen yani eğer Galatasaray Lisesi'ni istiyorsan 500 tam puan yapmak zorunda mısın? Kesinlikle zorundasın. O yüzden 500 tam puan yapan 100 kişi girmiş arkadaşlar bu okula. 2019'daki kontenjanı 100'müş ve 2020'de de 100'müş. Hiçbir şekilde artmamış kontenjanı.
Bu süreçte bakın şurası çok önemli arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya hocam okul sınavları, işte okul puanları bunlar etkili mi? Kesinlikle etkili arkadaşlar. Çünkü sen diyelim ki 0,01'e girdin ve 500 tam puan aldın. Ve arkadaşlar tam 101.sin. Tamam mı? Diğer arkadaşın mesela 100. olmuş ve Galatasaray Lisesi'ni hedefliyorsunuz. Galatasaray Lisesi'ni hedeflediniz. Bakın o arkadaşın senin okul puanından 0, küsuratlı biraz fazla olsun o girecektir arkadaşlar. O yüzden okul puanlarınız da bu şekilde önemli. Eğer sen gerçekten yani yüksekseydin ve 500 tam puan alıp ve Galatasaray Lisesi'ni hedefliyorsan bu şekilde olacaktır. Hemen bakalım, İstanbul Erkek Lisesi var arkadaşlar. Almanca dili Almanca 0,06 ile 0,01 yüzdelik dilimi var. Yani en düşük yüzdelik dilimi 0,01, en yüksek yüzdelik dilimi 0,01. Yani o aralığa girmek zorundasın, tamam mı? Şimdi 180 kontenjan varken 2020'de 204'e çıkmış. Yani tam 24 kişi arttırılmış arkadaşlar ve fena değil. 497,400 küsuratlı bir şey bu da. Yani evet yüksek puanlar gerçekten. İstanbul Erkek Lisesi. Ankara Fen Lisesi'ne bakalım. 0,09'da 0,01. Bunun da dili İngilizce arkadaşlar. 120 iken 150 kontenjan artmış ve 495 küsuratlı bir puanı var. Hemen bakalım Beşiktaş'a bakalım. 0,11 ile 0,01 arasında tercihler. O 120 iken kontenjan 2019'da 2020'de 204'e yükselmiş. Yani 84 kişi arttırılmış, güzel. 494 küsuratlı bir neyi var? Puanı var. Bu şekilde Beşiktaş Anadolu Lisesi'ne bakalım. Almanca kısmı var arkadaşlar. Bu şekilde onu da geçelim hemen. İzmir Fen Lisesi var 6. sırada. İzmir Fen Lisesi'nde arkadaşlar 0,11 ile 0,01 dilimindeki öğrencilerimiz tercih etmiş ve 2019'da 90 iken 2020'de 102 arttırılmış, 102 olmuş, 494 puan. Evet, İzmir Fen Lisesi de bayağı istiyor. Şimdi Kadıköy Fen Lisesi'ne bakalım. İstanbul Atatürk Fen Lisesi. Hemen bakalım 0,2 ile 0,01 arası 150 iken 204 olmuş ve 493 küsuratlı bir puanı var. Şöyle aşağılara bakalım. Çapa Fen Lisesi arkadaşlar 150 iken 170 ya 170 olmuş. 0,25 ile 0,01 arasında Çapa Fen Lisesi. Çağloğlu Anadolu Lisesi çok güzel bir lise. Gerçekten çok güzel bir lise. Ve Almanca arkadaşlar dili 0,34 ile 0,06 arasında 180'den 204'e çıkarılmış ve 489 puan dilimi var. Tofaş Fen Lisesi'ne bakalım. Nilüfer arkadaşlar Tofaş Fen Lisesi 0,36'dan 0,01 ve 120'den 170 arttırılmış ve 489 puan var. Aydın Fen Lisesi 0,44'den 0,01, 90'dan 120 ve 488 olmuş. Şöyle aşağı bakalım, aşağı bakalım. Böyle biraz aşağı inelim ki Kadıköy Anadolu Lisesi var arkadaşlar. 0,07'den 0,11'e kadar o aralıktaki öğrencileri almışlar.
Ve 240'tan 306'ya, yani 66 kişi arttırılmış 484 puanıyla 484 puanla bu şekilde alınmış. Yeni arkadaşlar bu 4, yani puanlarımız aslında şey, en düşük puanı söylüyoruz. En son 484 ile alınmış aslında. Buraya işte 480, 485, 490, 495 alanlar da var tabii ki girenler. Arkadaşlar hemen bakalım şöyle başka Manisa Fen Lisesi var. 0,78'de 0,01 90'a 120 483 puan alacaksın. Şöyle bir aşağı biraz inelim değil mi? Böyle biraz daha böyle yüzdelik dilimleri yüksek olanlara bakalım mı? Evet. Mesela işte ne var ne var ne var? Trabzon Yomra Fen Lisesi var. 1,85'e 0,0 0,7 120 iken arkadaşlar kontenjanı, Allah Allah, bu kontenjan niye düşmüş? Evet, 120 iken 90'a düşürmüşler. 471, evet herkes arttırırken burası düşürmüş. 471 puan kısmı var. Şöyle Çankaya Mehmet Emin Resulzade Anadolu Lisesi arkadaşlar. Ankara'da bir lise. 2,07 0,11 ile 120 iken 238'e çıkarılmış. Çok güzel bence. Ve 469 puan istenmiş. En şey olarak, en düşük olarak arkadaşlar. Şimdi Fethiye Muğla Belediye Fen Lisesi 2,08'den 0,01 denmiş ve 150'ye 120, bu da düşürmüş. Neden bilmiyorum. 469 puan istenmiş. Şöyle biraz daha bakalım, aşağı kısımlara gelelim. Adıyaman Fen Lisesi var arkadaşlar. Burada 2,22 ile 0,01 çok iyi. Bakın tam puan alan arkadaşlarımızdan biri Adıyaman Fen Lisesi'ni tercih etmiş arkadaşlar. Çünkü 0,01'deki öğrenci de buraya gitmiş. 180 iken 150'ye indirmişler ve 468 puan dilimi var en düşük olarak. Evet, düşünsenize yani LGS birincisiyle beraber okuyorsunuz. Bence güzel bir mutluluk olması lazım. Güzel bir şey yani, güzel bir duygu olur. Bornova Anadolu Lisesi arkadaşlar 2,22 0,2. Bornova Anadolu Lisesi de gerçekten çok iyi ve kontenjanı çok arttırılmış arkadaşlar. İnanın çok arttırılmış. Eğer İzmir'de yaşıyorsanız ve gerçekten de bu dilimleri hedefliyorsanız İzmir Bornova Anadolu Lisesi tercih edilebilir mi? Kesinlikle edilebilir bu süreçte. Yani ve kontenjanı arkadaşlar hemen hemen 410 tane arttırılmış. Bakın 120 iken 532'ye arttırılmış. Ne yapmışsınız? Bütün okulu boşalttınız, 9'lara mı verdiniz? 532 ve 467 puanla en son kapatmış. 0,02 yani Bornova Anadolu bence olabilir. Yani tercih edebilir. Yeşilköy Anadolu Lisesi arkadaşlar 2,26 1,32 120 iken 160 olmuş, 467 puan olmuş arkadaşlar burada da. Bakalım Akçaabat Fen Lisesi, evet Akçaabat Fen Lisesi 2,29'a 0,99 ve 467. 120 iken 120, hiçbir şey değişmemiş. 120 120 sıkıntı yok. Eskişehir Anadolu Lisesi 2,43 iken yani 2,43 ile 0,55 yüzdelik dilim arasında 120 iken 170 olarak olmuş ve 466 puan dilimi arkadaşlar istenmiş, en az olarak söylüyorum. Bornova Anadolu Lisesi Almanca kısmı var. Şöyle geçtim. Neredeyiz? Buradayız. Şöyle üst taraflara geldik. En son kısma bir bakalım. Evet, Bakırköy Anadolu Lisesi arkadaşlar. Hasan Polatkan Anadolu Lisesi 2,44'te 1,5 yüzdelik dilim varmış. 60 iken 68 olmuş ve 465 küsuratlı olmuş. Evet, bu şekilde liseleri gördünüz. Ben dediğim gibi arkadaşlar bunu size PDF olarak atacağım. Yani PDF'ini size bakıp kontrol edebilirsin. Hedeflediğin lise eğer buradaysa mesela, evet, büyütemedim. Hedeflediğin lise bunların arasındaysa alıp bakacaksın. Tabii ki dediğim gibi eğer videoya 1000 like gelirse hemen anında topluluk kısmında paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en çok tercih edilen ilk 100 liseye bakmış bulunmaktayız. Bu süreçte tabii ki gözden kaçırdığımız çok oldu. Onları da sen ne yapacaksın? İnceleyebileceksin. PDF'inden bakıp yapabilirsin. Bu kısımda bizler çabalıyoruz, emek ediyoruz, işte koşturuyoruz. Yani sizler de ne olursunuz son ana kadar çalışın, son ana kadar bırakmayın bu işi. İnanın yani bir kere şuna inanmanız lazım. Olacağına inanın arkadaşlar. Yani şöyle düşünmeyin, ya olmazsa, ya şöyle olursa, ya böyle olursa, ya şu olursa diye kesinlikle düşünmeyin. Olacak. Biz elimizden geleni yapacağız. Bakın sizinle beraber sabah 8'de kalkıyoruz, 8.30'da kalkıyoruz. İşte beraber oturuyoruz, kitap okuyoruz, test çözüyoruz, işte ne bileyim muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, rehberlik yapıyoruz. Tabii ki üniversite sınavını kazanana kadar. Üniversiteye gittikten sonra artık unutmazsanız bizi o süreçte biz zaten buralarda olacağız inşallah. Evet, güzel bir meslek edinene kadar sizinle beraber olacağız ve o liseleri kazandıktan sonra o üniversiteler kazanılacak diyeceğiz ve bu işi bu şekilde devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşürüz.